Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün döktüğümüz kalpli sunumluğun yanında bir de böyle kelebekli sunumluğumuzu göstermek istedim sizlere, dökümünü. Şöyle üç kaşık taş tozu alıyoruz. Üzerine dört kaşık su ilave ediyoruz. Soğuk su, normal çeşmeden alınmış. Soğuk su ilave edip böyle hiç pürüzsüz, İçinde pütürcük kalmadan güzelce karıştırıp şöyle bir kıvam elde ediyoruz. Hatta bu biraz koyu. Üzerine ben şöyle biraz daha su ilave etmek istiyorum. Bir kaşık daha aldım. Daha iyi oldu şöyle. Şimdi sizlere de daha önce söylediğim gibi püf noktası olan şu kolonya arkadaşlar. Herhangi bir kolonya mutlaka şöyle kalıplarımızın içine sıkalım. Bol miktarda elimizle her tarafına gelecek şekilde şöyle alalım. Gezdirdikten sonra bunu da yine içine şu şekilde geçen kabak sunumluğumuza yaptığımız gibi dolandıralım. Şöyle bir daha karıştırıp yavaşça dökmeye başlayalım. Şöyle önce kelebek kısmını dolduruyorum ki orada bir sıkıntı kalmasın. Geçen kalp sunumluğumuzda yaptığımız gibi tamamen doldurmadan şöyle her tarafını vura vura dökmeden sallıyoruz. Kolonya yapmazsanız bazen e, kalıplardan böyle kırık veya hava boşluğu kalıyor. O şekilde çıkabiliyor. Kolonya püf noktamız mutlaka yapılmalı bence. Şöyle. Her yerini salladık. Dolduralım. Şöyle doldurduk. Aynı şekilde midye sunumluğumuzu da şöyle vura vura orta kısmına vura vura dolduruyoruz. Arkadaşlar mutlaka maske kullanın. Ben maske kullanıyorum. Hatta sesim bu yüzden birazcık e, böyle şey gelebilir. Kısık gibi. Bunun için kusura bakmayın artık. Ama maske mutlaka kullanılmalı bence bu iş yapılırken. Çünkü ince toz kalkıyor.
Şöyle, eğer üzerinde minik minik hava baloncukları kaldıysa yine aynı kolonyamızdan şöyle üzerine sıkıp patlatıyoruz. Şöyle, evet, hiç kalmadı, görüyorsunuz, pürüzsüz. Gayet güzel oldu. on beş yirmi dakika sonra donduktan sonra çıkarılışında tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bunlar donarken bana şimdi birazcık harf kalıbı lazım. Ve küçük obje nasıl dökülür onu göstereyim bu arada size. Şöyle şuradan çok değil, bir kaşık yemek kaşığı ile ölçümüz böyle. Bir kaşık taş tozu alıyoruz. Bir buçuk kaşık su alıyoruz. Ölçümüz bu. Yani benim ölçüm bu en azından. Bazı arkadaşlar daha kıvamlı, daha koyu dökmeyi seviyor. Bazıları bu şekilde. Artık çıkacak objenize bağlı veya taş tozunuza bağlı. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Evet, hiç pütürcük kalmadan gördüğünüz gibi karıştırdık. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle yavaş yavaş kaşık ucuyla damlaya damlaya dolduruyoruz. Evet. Şöyle bana lazım olanları dökeceğim. Yine bunda da böyle bir sarsma işlemi uyguluyoruz. Evet, böyle damlaya damlaya her yerine gitmesi için ve noktalı bir harf bu. Bütün noktalarının düzgün çıkması için ben yukarıdan damlatarak ve bu şekilde sarsarak kullanıyorum. Hepsini döktükten sonra, donduktan sonra göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Evet, yaklaşık on beş dakika geçti. Umarım kurumuşlardır. Şöyle sizler için çıkartalım. Şöyle yavaş yavaş kenarlarını aça aça şu şekilde tutuyoruz. En son kelebek kısmından şöyle yavaşça çıkartıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkada hiç pürüz kalmadı. Kolonya sıktığımız için içinde de aynı şekilde hiç pürüz kalmadı. Gayet şık, güzel bir sunumluğumuz oldu. Daha önce de söylediğim gibi bu kenarlarını tam kurumadan fazla gördüğünüz veya düşündüğünüz şöyle Yerler varsa bunları hemen şöyle bıçak ucuyla törpüler gibi şöyle düzeltiyoruz. Tam kurumadan bu işlemi yaparsak kolay olur ama dikkat edin, hemen kırılabiliyor. Şöyle. Evet. Bunu çıkardık. Gayet güzel oldu. Şimdi midyemizi çıkartalım, sunumluğumuzu. Kenarlarını şöyle açtıra açtıra. Kenarından çıkartıyoruz. Şöyle elimizle bunun kenarlarını da düzelttikten sonra, evet, gördüğünüz gibi çok şirin, çok güzel bir sunumluğumuz oldu. Evet, şöyle. Bir dahaki videomda boyanışını ve incilenmesini göstereceğim. Yine kalpli de gösterdiğim gibi bunda da buralara inci döşediğimiz zaman çok güzel oluyor. Şöyle harflerimiz kurudu mu? Kurumamış maalesef. Onları biraz geç dökmüştüm. Size göstermek isterdim ama kurumamış. Şurada daha önce çıkan harflerimden var. Ben bunları siyaha boyadım. Çünkü siyah lazımdı bana. Aynısı olacak inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımdan haberdar olmak için zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda da görüşürüz.